Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Nisan yeni bir aya girdik arkadaşlar. Artık Perşembe günü saat yirmi otuz sekiz sularındayken kısa vadeli altın analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, dün öncelikle neler söylemiştik bir ona bakalım. Ee, burada özet kısmında ons altında canlanma var ancak tam manasıyla e, yükseliş trendine girmedik. Yarın girme ihtimalimizden e, bahsetmiştik. bin yedi yüz on dolar bizim için kritikti. Bu seviyenin üzerinde kapatırsak yükseliş potansiyeli oluşur demiştik. Destek dirençleri verdikten sonra da burada e, önemli noktaları bin yedi yüz on beş, bin yedi yüz on yedi, bin yedi yüz yirmi beş ve bin yedi yüz yirmi sekizlerin bugün her biri ayrı ayrı direnç oluşturdu. Birazdan onlara değineceğiz. Gramda dört yüz elli iki T L üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Ancak dolarda bir sıkıntı var. Yarına, yani bugüne dikkat etmek gerekir. dört yüz elli iki T L seviyesi bizim için pivot nokta diye yatırım tavsiyesi olmadan bahsetmiştik ve burada da destek dirençleri vermiştik yine dört yüz elli iki dört yüz elli yakın tarafta, destekli dirençte ise dört yüz elli beş dört yüz elli sekiz noktalarını vermiştik ve başlıkta da şunu yazmıştık. Ons dirilmeye başladı ama bu sefer de dolar mı bozacak e, gram altını diye arkadaşlar öyle bir başlık atmıştık. Yine önemli olduğu için arkadaşlar bu sabah saatlerinde e, emtialarda ve dövizde e, kritik noktaları vermiştim. E, bugün ve yarın önemli olduğu için, yani Perşembe ve Cuma günü önemli olduğundan bahsetmiştik. Altın onsta bin yedi yüz on dolar, gramda dört yüz elli üç T L, dört yüz elli iki T L kabaca. Ons gümüş yirmi dört buçuk, e, gram altı kırk beş yani gümüş. E, dolar T L'de altı yirmi üç yazmıştık ama yanlış yazmıştık tabii ki arkadaşlar, burada yazım yanlış oldu. E, doğrusu sekiz yirmi üç olacaktı. Ve sekiz yirmi üçlerin altına geldikten sonra da dolarda da sert bir düşüş meydana gelmişti. Şimdi e, biz e, ons grafiğini açtığımızda bakın dün e, burada birkaç tane biz e, grafik oluşturmuştuk. Dirençleri, destekleri vermiştik. Düşen kanalları çizmiştik. Bunlardan en önemlisi bin yedi yüz on beşlerden geçen bir seviyede arkadaşlar. bin yedi yüz on beşlerde düşen çizgiyle beraber çakışan bir nokta vardı. Orayı şöyle bir e, çizgi etrafına alırsak o noktanın kırılmasıyla beraber sert yükselişler meydana geldi ve bin yedi yüz on seviyesi üzerine çıkıldıktan sonra verdiğimiz kritik noktalar hem sabah saatlerinde hem dün verdiğimiz bin yedi yüz on seviyesinin üzerine çıkılmasıyla beraber bir de üstüne bin yedi yüz on beşler kırıldıktan sonra burada ons altın fişeklemeye başladı diye sizlere aktarabiliriz. Ee, arkadaşlar burada hemen unutmadan bizim ons altın sinyal tablosuna gidersek burada en son bin yedi yüz otuz dokuzdan düşüş sinyalimiz gelmişti. Ne zaman? yirmi üç Mart tarihinde ve bugün de bin yedi yüz on dolar seviyesinden yükseliş tarafına geçtiğimizi söyleyebiliriz ve bunu da Bizim analiz sinyal tablomuza işliyoruz. Yayınlar esnasında yapıyoruz bunu yüzde seksen doksan oranında. Çünkü kapanışa bağlı bazen değişkenler oluyor. Ben bin yedi yüz onun altına inmeyeceğini düşündüğüm için, hatta bin yedi yüz on değil ee, arkadaşlar, burada inmemiz gereken seviye bin yedi yüz on beşler. bin yedi yüz on beşin de altında bir kapanış beklemediğim için burada yükseliş sinyalinin artık teyitlendiğini çok büyük ihtimal düşünüyorum. Yani kapanışta bozması da çok mümkün gözükmüyor. Peki tekrardan geri dönüyorum. Dolayısıyla artık burada analiz sayfamıza döndüğümüzde de e, bakın burada bir sarı bir ortalama vardı. Sarı ortalama bin yedi yüz yirmilerden geçiyordu. Oranın üzerinde kalmamız güzel çünkü e, şuradaki yükseliş hareketinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gün boyunca üzerinde e, çıkamamıştık ve sonrasında çok sert bir satış gelmişti. Ve e, bizim de aslında bin altı yüz yetmiş yedilerde ikili bir dip seviyesi oluşmuştu. Yani şu hareket karşımıza çıkmıştı ya da şöyle yapalım. Şu düşüş hareketinde bir, iki, ikili dip formasyonu oluştu ve buradan yukarı doğru gitmeye çalışıyoruz. Bu şekilde bir hareket olduğunu sizlere aktarabiliriz. Ve burada turuncu ortalamaya takıldık. Turuncu ortalamada bin yedi yüz yirmi dokuzlardan bin yedi yüz otuzlardan geçiyor ve şu anda bin yedi yüz yirmi sekizlerden geçiyoruz. Bakın bin yedi yüz yirmi sekizler direncini yazmıştık. Sonrasını fazla yazmamıştık. E, o sonraki adımda kaldığı için eğer bin yedi yüz otuzların üzerinde bir kapanış gelirse bin yedi yüz otuz altı ve arkadaşlar burada bin yedi yüz kırklar var ve sonrasında da bin yedi yüz elli beşlere doğru bir hareketin devam edeceğinden bahsedebiliriz ama öncelikle şu turuncu ortalamayı geçmemiz gerekiyor. bin yedi yüz yirmi sekizlerin üzerine test etsek de bin yedi yüz otuzları görsek de henüz üzerinde bir kapanış yapmadığımız için arkadaşlar burada net bir yükseliş e, gücünden bahsetmemiz henüz e, mümkün değil. Yani şöyle demiş size arkadaşlar, bin yedi yüz yirmi sekizde boş verin. bin yedi yüz yirmi beş üzerinde bakın bu şu Fibo üzerinde kapatırsak bizim yeni hedefimiz bin yedi yüz otuz altılar diye sizlere aktarabiliriz. Bunun da iki gün içerisinde gelmesini ben beklerim. Yani e, altı Nisan tarihine kadar burada e, ben bin yedi yüz pardon bin yedi yüz otuz altıların görülmesini beklerim. Dünkü videoda arkadaşlar e, yanlış hatırlamıyorsam şurada bir yerde sekiz Nisan tarihini vermiştik bin yedi yüz yirmi sekizler için. Biraz paylı vermiştik ama gerçekten birazcık fazla paylı vermiş olabiliriz. Yine burada duruyor mu yoksa e, grafikte mi vermiştik, onu bulabilirsem size göstereyim. Şimdi net hatırlayamadım. Evet arkadaşlar, dünkü e, Twitter sayfamızda, Doktor Finansal Teknik Twitter sayfamızda sekiz Nisan'a kadar e, yirmi beş nokta iki dolar görülür mü demiştik. Burada da e, tam tersine de aslında e, bizim de bin yedi yüz yirmi sekizlerin gelme potansiyelinin olduğunu e, paralel olarak gümüşle altın paralel gittiği için burada da karşılığı çıkması gerekiyordu. E, bu bin yedi yüz yirmi sekizler şu an şimdiden geldi ve yeni hedefimiz dediğimiz gibi bin yedi yüz yirmi beşte üzerinde kaldıkça bin yedi yüz otuz altı ve sonrasında da e, bin yedi yüz kırk ve bin yedi yüz elli beşler var ama arkadaşlar sırasıyla gitmemiz gerekiyor.
Ayrıca, ayrıca arkadaşlar burada indikatörlere baktığımda ben daha yükseliş trendine yeni girdiğimizi sizlere söyleyebilirim. bir iki gün daha e, yükseliş trendinin devam etmesiyle bin yedi yüz kırkların, bin yedi yüz otuz altıların e, öncelikle burada direnç oluşturacak bölge bin yedi yüz otuz altı otuz yedi olduğu için bu bölgeye doğru bir hareketin iki gün içerisinde gelmesinin e, ben mümkün olduğunu düşünüyorum. altı Nisan tarihine kadar bakalım e, bin yedi yüz otuz altı e, gelebilecek mi arkadaşlar? Bunları takipteyiz. E, peki gram ne olur diye e, tabii ki soracaksınız. E, tabii ki bunu bilmek mümkün değil ama e, bin yedi yüz otuz altı çarpı sekiz, e, sekiz T L olduğunu varsayarsak doların en kötü durumda otuz bir nokta bire bölersek dört yüz kırk altı oluyor. Peki e, dolar oldukça bozuyor. sekiz on birlerde tutunursak dolarda burada bin yedi yüz otuz altı ile çarparsak ve otuz bir nokta bire bölersek gördüğünüz gibi de dört yüz elli üç seviyeleri e, gözüküyor. Yani aslında çok büyük bir e, yükseliş meydana gelmeyebilir. Yanlış yapmadık. Tekrardan bir kontrol edelim. Bölü otuz bir nokta bir. Evet, dört yüz elli üçler. Yani aslında altının yükselişi dolarla dengeleniyor arkadaşlar. Doların düşüşüyle beraber dengeleniyor. Bunun da birazcık e, Amerikan on yıllıklarına bağlayabiliriz. Bunu genellikle biz e, dolar analizinde yapıyoruz ama yine burada ufaktan göstereyim. Bakın burada Amerikan faizlerinde bugün çok sert bir düşüş var ve e, düşüş trendine girdiğini söyleyebiliriz. E, oradaki hareket e, onsa, altın onsa olumlu yansır arkadaşlar. Dolar T L ise olumsuz yansır diye yorumlayabiliriz temel manada. Ve teknik açıda da e, burada onsun yükseliş trendine girdiğini, Amerikan on yıllık faizlerinde düşüş trendine girdiğini yatırım tavsiyesi olmadan söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet ve bundan sonra bizim yolumuza devam etmemiz için hangi seviyenin üzerinde kalmamız gerekiyor diye bir soru e, artık alışılagelmiş sorularımızdan bir tanesi oldu. Çünkü yükseliş trendinin devamı için ne gerekiyor arkadaşlar? Bizim bin yedi yüz on beş doların üzerinde kalmamız ons bazında altının e, yükseliş trendini devam ettirir diye düşünüyorum. Birazcık biraz sonra da arkadaşlar gram analizini yaptıktan sonra bu notlar kısmına, özet kısmına bunu gireceğiz. Peki şimdi e, gram tarafına geçelim. Öncesinde bir beş saatliğe bakalım. beş saatliğe baktığımda da yolumuza devam ettiğimizi görüyoruz. bin yedi yüz otuz altılar otuz yedilere doğru sanki yol alacakmış gibi gözüküyor ons altın. bir iki gün içerisinde ya veya arkadaşlar hafta sonu girdiği için bir iki gün olmuyor bu. E, Cuma yani pazartesi salı e, ons altında bin yedi yüz otuz altı otuz yediler görülme ihtimali olduğunu düşünüyorum ben. Peki gram tarafına geçebiliriz artık. Gram tarafına geçtiğimizde şöyle bir harekete baktığımda arkadaşlar yine yatay bir seyir olduğunu gözlemliyorum. Ancak burada dört yüz elli iki noktası bizim için pivot olduğu için o seviyelerin etrafında geziniyoruz arkadaşlar. Yarın oldukça önemli olacaktır diye düşünüyorum. Ben burada ons altında bir miktarda beş dolar yukarı beş dolar aşağı hareket edebilir. O çok sıkıntıydı ama burada belirleyici olan noktanın ben dolar tarafında olduğunu düşünüyorum. Dün de yazmıştık arkadaşlar. Dolarda bir sıkıntı var. Yarına dikkat etmek gerekir diyor diye konuşmuştuk. dört yüz elli ikilerin üzerinde e, kalmaya devam etmemiz lazım arkadaşlar. Şu an dört yüz elli bir nokta ikilerde, e, dört yüz elli ikilerin etrafında gezindiğimiz için şu an için net bir görüntü yok ama e, dört yüz elli ikilerin altında kaldıkça önce dört yüz elli sonrasında da dört yüz kırk altıların olduğunu aktarabiliriz arkadaşlar. Burada da dolar tarafına dikkat etmek gerekiyor. İndikatörlere baktığımda ben çok olumlu bir görüntü göremiyorum. dört yüz elli ikilerin altında kaldığımız her noktada ben olumsuzum arkadaşlar. Sizlere bunu aktarmak istiyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki. beş saatlik bazda da baktığımızda e, burada da yatay bir seyir var. Dolayısıyla e, doların hareketi burada belirleyici olacaktır diye düşünüyorum ben. Peki yavaştan özetimizi yapabiliriz. Şunu siliyorum. Şu siyah renge geçelim. Evet, ons altında dün dünkü bahsettiğimiz bin yedi yüz on seviyesinden yükseliş trendi başladı. bin yedi yüz on beş üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam. Bakın koşulumuz bu. Ayrıca şu notu ekleyebiliriz. bin yedi yüz yirmi beş üzerinde kapatırsak bin yedi yüz otuz, bin yedi yüz otuz yedi, beş altı Nisan'da hedef diye, diyebiliriz arkadaşlar. Yine yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Destek burada bin yedi yüz yirmi beş, bin yedi yüz yirmi, bin yedi yüz on beş ve bin yedi yüz beşleri yazabiliriz. Direnç noktasında ise bin yedi yüz otuz, bin yedi yüz otuz yedi seviyesi, bin yedi yüz kırk bir seviyesi. Sonrasında da uzak tarafta bin yedi yüz elli ve elli beş seviyelerini yazabiliriz diye düşünüyorum. Hatta şu elli iki idi e, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, e, gram tarafında hafif yatay e, satıcılı bir seyir var. dört yüz elli iki altında kaldıkça riskli tarafa giderek yaklaşırız. Eğer dolar yarın da, da bozarsa gram altında düşüş trendi gelebilir. Peki. Destek dirençleri de yazalım. dört yüz elli, dört yüz kırk altı, dört yüz kırk dört, dört yüz kırk Direnç ne? Direnç dört yüz elli iki. Ee, şu an dört yüz elli T L'lerdeyiz arkadaşlar. Şu anki kapanış çok iyi değil. Onu da söyleyeyim. Ee, bu gece de eğer kapanış dört yüz elliler civarından olursa düşüş trendi tetiklenebilir. dört yüz kırk altı, pardon dirençleri yazıyorduk. dört yüz elli beş, dört yüz elli sekiz, dört yüz altmış bölgelerini yazabiliriz arkadaşlar. Evet, özetimizi e, bu şekilde tamamladık. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Yine e, kısa vadeli analizlerle beraber olacağız. Ayrıca arkadaşlar e, kanalımızda teknik analiz eğitimimiz hakkında bir tanıtım videomuz var. E, bu konuda bilgi almak isteyenler varsa, koşulları öğrenmek, öğrenmek isteyenler varsa arkadaşlar bu mail adresine bir mail atabilir veya sol altta da mail adresimiz gözüküyor. E, arkadaşlar bu şekilde videomuzu tamamlıyoruz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.